Elazığ'da dört yüz yirmi metre uzunluğundaki tünel lokantaya dönüştürüldü. Müşteriler yemeğe değil serinlemeye geliyor. Keban ilçesinde bin dokuz yüz elli yıllarda maden ocağı işletmeciliği amacıyla kazılan ve maden çıkmayınca bir müddet sonra kendi haline bırakılan tünel, yazın soğuk, kışında sıcak havasıyla doğal klima özelliği taşıyor. Fırat Nehri kıyısında bulunan tünel bölge halkı tarafından soğuk mağara olarak da biliniyor. Bir girişimci tarafından restorana çevrilen mağara, ön kısmı restoran, arka kısmı doğal buzdolabı olarak kullanılmaya başlandı. beş dakikadan fazla duramayanlarsa üşüyerek dışarı çıkıyor.
Soğuk, üşümeye başladı. <laughs> Şu an tüylerim diken diken oldu zaten. <laughs> Yani en fazla beş dakika dayanabilir insanlar yazın ortasında. Ya fazla ileriye gidemiyoruz. Çünkü soğuk, yani buraya kadar geldik. Bir yirmi metre geldik. Şimdiden üşümeye başladık. Tekrar geri döneceğiz. Herhalde başka bir zaman üstümüze mont alıp daha ileriye gitmeyi düşünüyoruz.